Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hava taşıtlarını öğrenmeye geldim. Hem öğreniyoruz, hem eğleniyoruz, hem de öğrendik mi diye ufak bir test yapıyoruz. Siz de benimle birlikte tekrar etmeyi unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Bu bir uçak. Evet arkadaşlar, bu bir uçak. Siz de tekrar edin. Uçak. Bu bir helikopter. Helikopter. Siz de tekrar edin. Bu bir zeplin. Bu bir zeplin. Evet, bu bir zeplin. Bu bir uzay mekiği. Evet arkadaşlar, bu bir uzay mekiği. Uzay mekiği. Bu bir drone. Evet, bu bir drone. Siz de benimle birlikte söyleyin. Drone. Bu bir çift kanatlı uçak. Evet arkadaşlar, bu bir çift kanatlı uçak. Bu bir sıcak hava balonu. Evet, sıcak hava balonu. Tekrar edelim. Evet arkadaşlar, hava taşıtlarını bu videomuzda öğrendik. Şimdi öğrendik mi diye test etme zamanı. Ben soruyorum, siz ekran başından cevapları gösteriyorsunuz. Bakalım kimler doğru cevabı gösterecek. İlk sorumuz uçak. Evet, bunlardan hangisi uçak? Uçağı arıyoruz arkadaşlar. Nerede bu uçak? Evet, uçağı görenler ekrandan göstersin. Hadi bakalım, nerede bu uçak? Bulabildiniz mi? Doğru cevap buydu arkadaşlar. Bu bir uçaktı. Bunlardan hangisi uzay mekiği? Evet, uzay mekiğini arıyoruz. Nerede bu uzay mekiği? Görenler, bilenler ekrandan göstersin. Uzay mekiği nerede? Nerede bu uzay mekiği? Bulabildiniz mi? Doğru cevap buydu arkadaşlar. Umarım doğru cevabı bulabilmişsinizdir. Bunlardan hangisi drone? Drone'u arıyoruz. Nerede bu drone? Drone'u gördünüz mü? Gördüyseniz ekrandan gösterin arkadaşlar. Nerede bu drone? Haydi bulun şu drone'u. Nerede bu drone? Doğru cevap buymuş arkadaşlar. Umarım doğru cevabı göstermişsinizdir. Evet, bunlardan hangisi helikopter? Evet, helikopteri arıyoruz. Nerede bu helikopter? Gördüyseniz hemen ekrandan gösterin. Helikopter nerede? Bulamayanlar çabuk göstersin. Doğru cevap buydu arkadaşlar. Umarım hepiniz göstermişsinizdir. Evet, bunlardan hangisi zeplin? Zeplin'i arıyoruz. Nerede bu zeplin? Gördüyseniz ekrandan gösterin. Hadi bakalım, nerede bu zeplin? Bulabildiniz mi?
Çabuk hadi herkes göstersin zeplini. Doğru cevap buydu arkadaşlar. Evet, bu bir zeplin. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki videomda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.